Bulundum ama şu anda en yakıcı gündem zaten dün de bir canlı yayında paylaştığım gibi rayiç bedel komisyonlarının oluşturdukları değerler. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar yoğun bir biçimde bu paylaşımlarda bulunuyorsun ama sonuç yok. Çünkü sen bize dava açılmakla bu işin çözülmeyeceğini söyledin. Bunun bir yasama organı, bir kanun değişikliğiyle çözülmesi gerektiğinden bahsettin. E, evet, buna yönelik bir çabam olduğunu da fark etmişsinizdir. Çünkü vatandaşlarımız zaten ekonomik zorluk altındayken bir de yargı masraflarıyla, bir de yargı sıkıntılarıyla uğraşmasın diye bunun bir yasal değişiklikle yapılması gerektiği üzerine vurgu yapıyorum. Bunun için bir kamuoyu da oluşturmaya çalışıyorum. Ama bu kamuoyunu oluşturmakta oldukça başarılı olduğumu da söyleyeyim. Bir milletvekilinin zaten bu yönüyle bir kanun teklifi sunduğunu, hatta muhalefetin değil sadece iktidara yakın milletvekillerinin de bu konuda destekçi olduğunu memnuniyetle görüyor ve destekliyorum. Şimdi ama biz tabii hukukçuyuz. Bir kanun değişikliği olacak mı olmayacak mı tartışmalarını ben giremem. Sadece bunun bir beklentisi bende oluşabilir ama ben olmaması durumunda, yani mevcut rayiç bedellerin kalması durumunda nasıl bir yol izleneceğiyle ilgili, mahkemelerin bu konuyla ilgili nasıl bir tavır izleyeceğini size kısaca aktarmak istiyorum. Tabii bu yeni bir konu değil. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararından sonra rayiç bedellerin doğrudan dava konusu edilebileceğine ilişkin kararın sonrasında hemen buna ilişkin tabii kararlar oluştu. Bu kararların da rayiç bedellere karşı açılacak davalarda bizim için bir projeksiyon yarattığını rahatlıkla söyleyeyim. Biz ne dedik? Bu rayiç bedeller afaki belirlendi. Bazı durumda gördük ki yirmi otuz kat, bazı durumda yüz iki yüz kat, bazen de bin kata ulaşan rayiç bedel komisyonlarının oluşturdukları bedeller olduğunu gördük. E şimdi bunda sıklıkla zaten birçok kişi yorumlara yazıyor, bana farklı yerlerden ulaşıyorlar. İşte bizim sekiz yüz kat artmış, e bunun emlak vergisi, değerli konut vergisi ne olacak? E bir de ben bu malı satarsam e, rayiç değer üzerinden göstereceğim. Bir de değer kazanç vergisi ortaya çıkacak. E, dolayısıyla ben vergi ödemek yerine burayı satayım, kurtulayım. E, kiralar yükselecek deniliyor. Çok hızlı bir biçimde bunların aksi olacağını çok net bir biçimde görüyoruz. E, bir taraftan da şunu da söylemek istiyorum. Biz stopajla ilgili bir dedikodu yaşandığı zaman da şunu görmüştük. Konutlar içinde stopaj uygulamasının yapılacağına yönelik bir değerlendirme oluşmuştu kamuoyunda. Bir bakmıştık ki kiralar hemen artmıştı. yüzde yirmi yüzde otuz oranında artmıştı. Ama bu